Evet arkadaşlar, bugün size okul tuvaletlerinin neden bok gibi olduğunu size açıklayacağım. Ama ilk önce size bir şey söylemem lazım. Koşup eğleniyorduk. Ve ne göreyim? Tuvalette ölmüş işeyen bir çocuk. Bir şoka uğradım. Utançlıktan geberiyordum anasını satayım. İçeri girdim, kapıyı açtım. Sonra tuvaletten çıktım, ders başlayacaktı. Ve tam o sırada... Eh, ne oluyor ya? Lan iyi misin? Ve sonrasında onu kaldırdım. Ve diğer teneffüs yaşanan o olay. Yine tuvalete gidiyordum. Karne günüydü. Yine tuvalete girdim. Yine kapıyı açtım.